Burada bakın arkadaşlar, Niloyalı multivitaminimiz var bizim.
Bundan mı içecek her gün?
Evet, bu her gün bu vitaminden kullanacak ama Merhaba, tabii ki oynarız birlikte ama önce seni muayene etmem gerekiyor Niloya, tamam mı?
Da.
Evet, ağzına da baktık Niloya'nın arkadaşlar.
Fener vardı burada.
Evet, gözlerine de bakalım senin hemen. Evet, gözlerin de gayet sağlıklı. Ağzını da aç. Aa de bakalım. Evet, bir de kulaklarına bakalım Niloya senin. Kulakların da gayet iyi görünüyor.
Kuyak yerine bundan bakabilirsin.
Evet, şöyle bakalım hemen.
Fener alabilir miyim?
Evet, kulaklarımız da gayet iyi arkadaşlar. Şimdi ben senin aşını yapacağım. Elif Nil Hanım, bu bebeğinizin Niloya'nın aşısının yapılması gerekiyor. Aşısının zamanı gelmiş.
Tamam.
Hemen biz aşısını da yapalım. Evet arkadaşlar, Niloya aşısını da yapıyoruz. Hemen şöyle. Pis. Arkadaşlar, Elif Nil ve Niloya uyuyorlar galiba.
Niloya ne oldu? Hasta geldi. Hastaymış Niloya.
Niloya hastalanmış mı?
Evet.
Aa, ateşi mi var?
Çabuk.
Neyi var acaba?
Al. Ateşi var, yanıyor yanıyor.
Oo, o zaman hemen doktora götür sen Niloya'yı. Hemen hemen.
Doktor yaktı bu kadar.
Efendim?
Çok uzakta doktor var.
Hadi o zaman sen bir an önce yola çık bence. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Elif Nil doktora gidiyor şu anda. Geldin mi?
Doktor, doktor, benim kızıma bir şey oldu. Hastalandım diye.
Hastalandı mı? Neden acaba? Ay, neden? Ne oldu? Peki bir şey, ateşi mi var?
Ateşi var.
Aa, hemen bakalım, muayene edelim arkadaşlar. Hemen. Aa, evet, hemen dinliyoruz. Evet. Merhaba, tabii ki oynarız birlikte ama önce seni muayene etmem gerekiyor Niloya, tamam mı? Ha, evet. Karnını da dinliyoruz şu anda.
Gözlerine bakmak isterseniz bende bir tane fener vardı.
Evet. Aa, pekala, hemen.
Şurada bir tane fener vardı.
Hemen. Evet, ağzına da bakalım.
Fener vardı.
Evet, ağzına da baktık Niloya'nın arkadaşlar.
Fener vardı burada.
Evet, gözlerine de bakalım senin hemen. Evet, gözlerin de gayet sağlıklı. Ağzını da aç. Aa de bakalım. Evet, bir de kulaklarına bakalım Niloya senin. Kulakların da gayet iyi görünüyor.
Kuyak yerine bundan bakabilirsin.
Evet, şöyle bakalım hemen.
Fener alabilir miyim?
Evet, kulaklarımız da gayet iyi arkadaşlar. Şimdi ben senin aşını yapacağım. Elif Nil Hanım, bu bebeğinizin Niloya'nın aşısının yapılması gerekiyor. Aşısının zamanı gelmiş.
Tamam.
Hemen biz aşısını da yapalım. Evet arkadaşlar, Niloya aşısını da yapıyoruz. Hemen şöyle. Pis.
Evet. Pekala. Elif Nil, Niloya son zamanlarda çok abur cubur yedi mi?
Yemedi, yedi.
Karnında birazcık şişlik var çünkü. Birazcık karnı ağrıyormuş, bana öyle söyledi. O zaman ne yapıyorsunuz? Çok fazla abur cubur yemeyecek, çikolata yemeyecek, şeker yemeyecek ve sağlıklı beslenecek, bol meyve yiyecek, sebze tüketecek, protein alacak ve bir de burada bakın arkadaşlar, Niloyalı multivitaminimiz var bizim.
Bundan mı içecek her gün?
Evet, bu her gün bu vitaminden kullanacak ama bir tane her gün o vitaminden bir tane kullansın.
Ben de mi?
Sen de kullanabilirsin Elif Nil istersen. Evet, Niloya sen ve diğer kardeşlerin de kullansınlar vitamini.
Hadi daha bakayım.
Böylelikle daha sağlıklı olursunuz. Ama abur cubur yemek yok.
Ama bu çok soğuk.
Evet, çünkü onu dolapta saklayacaksınız. Biz de onu size verirken dolaptan çıkarttık Elif Nil. Anlaştık mı Niloya?
Bir tane diyebilir miyim doktor hanım?
Evet, şimdi hemen bir tane bu vitaminden kullanabilirsin.
Tamam.
Evet, vitaminimiz yere düştü arkadaşlar. Şu anda Elif Nil onu alıyor. Pekala, hemen bir tane sen Niloya'ya ver istersen. Niloya'yı da buraya koyalım biz diğer kardeşlerinin yanına. Açmana yardımcı olayım mı? Aa, açtım pekala. Hadi bakalım. Bu vitaminden bir tane Niloya'ya yedir. Bir tane de bu çiğnenebilir tablet arkadaşlar bu vitaminler. Bir tane de Elif, bir tane de Elif Nil aldı arkadaşlar. Pekala. Pekala Elif Nil. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi? Ne dersin?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.